Niye lan hazırlamadın, yavşağı! Ya uşağı. hazırlıyorum abi, herkese maşırma. Lan, siktir şuradan o O leğeni onun götüne sokarım ha! Yavşağı bak hele, sanki kendi kral, diğer herkes köle. Bak, yarın temizliğe biz çıkacağız. Ertesi günde bunlara yaptırırsan... ...sana iyi konuşmam. Neymiş, yarın temizliğe biz kalkacakmışız. Kalkmazsak bizimle iyi konuşmayacaklarmış. Ben konuşacağım ya ya ya? Ya bunları sustursun. Ya da ben bu işlerde yokum. Durduk yere ölme niyetim yok benim. <laughs> Amına kodumun topu sana! Lan oğlum, ranzadan düştün ha, ranzadan.